Evet, Avcılar Firuzköy sınav parkurunda C sınıfı kamyon araçlarının park yerindeyiz. Evet. Şurası, şurada bulunan yer paralel parkımız. Şu köşede bulunan yer de L parkımız. Evet. Bu paralel parka girerken şu an yokuş kalkış noktasındayız. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Evet. Şu dışta bulunan dubalarla arama yarım metre mesafe koyuyorum. Evet. İlerleyelim. Şu dubalarla aramıza yarım metre mesafe koyuyoruz. Evet. Şu aynamızdan dubamızı kontrol ediyoruz. Devam edelim. Evet. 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 Şu şekilde dubamız tekerin ortasına veya tekerin ön kısmına gelecek şekilde ayarlıyoruz. Evet. Şimdi direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Tam sağ yaptık. Vitesimizi geriye takıyoruz. Geçmiyorsa debriyaj yeniledik. Evet. Tam sağlı tuttuk. Biraz gelecek araç, biraz gelecek. Tam sağ boşluğu da aldık. Evet, boşluğumuzu da aldık. Şimdi sağ aynamıza bakacağız. Sağ aynamızdan yerdeki kanalizasyon kapağına bakacağız. Yavaş yavaş gelelim abi. Biraz daha yavaş. Yavaş. Evet, şu kapağın 4'te 3'ünü kapatacağız. Çeyreği kalacak. Evet, gelelim biraz daha. Fren. Evet. Şu şekilde olacak şekilde. Evet, tam sağlı geldik ve burada durduk. Tekerimizi 2,5 tur, direksiyonumuzu 2,5 tur çevireceğiz. Evet, 1,5, bir tur daha çevirdik. Evet, 2,5. Şu an 2,5 tur oldu ama bir boşluk var. Sola biraz yaslayacağız. Sonra BMC'yi tekrar getireceğiz. Şu BMC yazısına. Evet. Getirdik. Tekerlerimiz düz oldu. Şu aynadan da kontrol edebiliriz. Evet. Şimdi geri geri geliyoruz. Bekleyelim. Fren, fren. Evet. Şu arka tekeri bir bütün olarak düşünelim. Şu kaldırım dibinde bulunan sarı çizgimiz var. Şu kaldırım dibinde bulunan şu sarı çizgimiz. Evet. Şu an şurada gösterdiğim, bakın şurada gösterdiğim sarı çizgi. Şu an tekerimizin ucu o sarı çizgiye temas etti. Evet. Geri gelmeye devam edeceğiz. Biraz daha. Fren. Fren. Evet. Fren. Bekleyelim. Şu an tekerimizin çeyreği şu an sarı çizginin üzerine girmiş oldu. Evet. Getiriyoruz.
Fren. Şu an tekerimizin yarısı sarı çizgiye değmiş oldu. Evet. Çeyreği kalacak şekilde ayarlıyoruz. Geliyoruz. Fren. Evet. Bu şekilde çeyreği kaldığında direksiyonu tam sol yapıyoruz. Evet. Direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Evet. Sağ aynamızı kontrol edeceğiz. Arka tekerimizi sarıya sokacağız. Evet. Ön tekerimizi de sarıya sokacağız. Şu an kontrol ediyorum kaldırıma değecek mi diye. Evet. Duralım, bekleyelim. Evet. Kaldırıma değmedi. Arka tekerimiz sarı alanda. Ön tekerimizi de sarı alana sokacağız. Şuradan ön tekerimi de kontrol ediyorum. Evet, gelelim. Fren. Evet, ön tekerim de sarıya girdi. Burada komisyona parkımın olduğunu söylüyorum. Komisyonun dışarıdaki komisyon onay istiyor. Onayı alıyor ve sol sinyalle çıkış yapacağız şimdi. Sol sinyalimizi verdik ve çıkış yapacağız. Sol aynamızı mutlaka kontrol ediyoruz ve çıkışımızı yapıyoruz. Evet. Evet, paralel parkımız bu kadar. Şimdi L parkımıza geçiş yapacağız.